Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Crafting Dead'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lufit'te devam ediyoruz. Diğer takıma ne oldu falan derseniz onun ilerleyen zamanlarda yine aktifleştirip devam edeceğiz. Fakat ben son yaptığım oylamada da yorumlarda da şunu gördüm ki abi Lufit'ten devam etsene, niye boşuna farklı kanal açıyorsun demiştiniz. Aslında çok haklısınız. Tüm diğer arkadaşlarıma da sordum, YouTuber arkadaşlarıma da sordum. Hani burada zaten oyun severler olduğu için en az 20.000 kişi, 25.000 kişi oyun sevdiği için buradan yine devam edeceğiz ve size özür amaçlı ilk bölümü Crafting Dead olarak düşünüyorum ve yine yeni gelen güncelleme ile tabii ki de bir tık daha üste çıkmış oyun. Official Server diyoruz. Bakın giriş kısmını da göstermek istiyorum size. EU yani Avrupa'ya girip buradan Atlanta Hardcore falan değil abi. Atlanta 1'e girip join atıyoruz. Öncelikle ben şu anda bu serverdayım. Videoyu yüklediğim zamanda da büyük olasılıkla diğer bölümlerini çekiyor olacağım. Bu yüzden siz hemen koşa koşa gelin. Hatta ben şöyle öleyim ya, dur. Respawn. Bir dakika. Respawn. Lan yazamadım. Ha. Oğlum ben mi yazamıyorum lan? Ha. Hemen şurada bir ölelim. Hocam beni öldürür müsünüz? Ayağım kırık çünkü. Aslında bir şeyler bulabiliriz ya. Şöyle gidelim. <laughs> Ayağım kırıkla başladım. Çünkü önceden de denemiştim açıkçası. Fakat gittim server'ın hub kısmına. Yani bildiğiniz oyun başlamadan önce yere düştüm. Boş süt kutusu. Kafam sıkıştı. Şöyle gidelim bari de sizin kafanız karışmasın. Rope clothing. Yani böyle de gözükmüyor ki hiçbir şey. Allah. Şu anda server boş gibi, gündüz olduğu için de pek bir zombi falan da yok. Şurada bir şey çıkar mı diyeceğim. Abi çok büyük sıkıntı, gel öldür beni gel. Şşt, yakışıklı gel. Öldürsün bakalım, sıfırdan insan gibi başlayalım. Bu video çok uzun olmayacak çünkü sizleri bekleyeceğim. Sizlerle çekeceğim. Atlanta 1'deyiz. Avrupa server yani EU'dayız. Haydi come on. Come on. <laughs> Haydi gelin. Hemen respawn yazalım ve başlayalım artık. Evet. Sende bir şey var mı? Yok. Kimin vücudu bu ya? Git git. Ha.
Şuradan gidersek burada bir yer var. Biliyoruz artık Atlantı 1'i <laughs> avucumuzun içi gibi biliyoruz açıkçası. Şuradan gidelim, şu sahildeki kasabaya bir uğrayalım. Bunu açıkçası kendim server açmayı bile düşündüm. Sizce bunu server'ını açarsak nasıl olur? Böyle bir en azından şimdilik 150-200 kişilik böyle Crafting Dead server açarsak nasıl olur diye soracaktım sizlere. Burada bir şey var mıydı ya? Yok olması lazım. Neyse, go. İşte çok fazla projem var. Şu anda iki tane yeni map yapılıyor. Ayrıyetten onları da çekeceğiz. Birini YouTuber'larla çekmeyi düşünüyorum. Hani gelebilecek olan varsa diye. Hemen drop düşmüş. Hemen drop'a doğru gideceğiz. Gideceğiz. X kaç? X, oha. Ciddi misin? Bence kill falan çekelim abi. Yetişemeyiz. Drop nerede bir dakika? Öldürün abi beni. X 435 eksi. Tamam. Öldür abi, öldür, hızlı hızlı hızlı. Var ya, vur desem vurmaz böyle. Hadi. Respawn yazalım. Şu drop'a koşacağım. Aynen. Drop. Yes. X burada. Z ise 1600. Oo tamam. Direkt drop'u biz alacağız büyük olasılıkla. Başka var mı? Çünkü az kişi var zaten bu saatte de. Aslında Amerika, ay Avrupa serverı bu saatte gece olan yerler var. Gündüz olan yerler. Bu arada saat şu anda yaklaşık olarak 2. Bunu da size söyleyeyim. Drop düştü. Dur. Where is the drop? Where is the drop? Na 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 na. Ah. Ah. Dur. Bir dakika. 435 1600. Tamam, onu salla, 435'e gidiyorum. 435 435. <laughs> Hadi eksi 435. Abi nereye düştü bu? Hocam nerede? Where's the drop? Nerede? Tam 435'e doğru gidiyorum. İleride 1600 diyordu. Hocam benimle dalga mı geçiyorsun sen? Hani nerede drop? Evet, şu an fail oldum. Bir dakika. X eksi 435, Z ise 1608. 1608 lan dur. 1608 bak. Allah Allah. Nerede oğlum bu drop? Gençler fail'a geldik. Drop'un normalde böyle düşmesi lazım. Biliyorsunuz zaten siz de.
Allah Allah. İlginç bir konu. Neyse şuraya girelim. Burada güzel şeyler çıkıyor. Bir silah falan bulursak iyidir. Zaten bu saatte biriyle karşılaşır mıyız? Bence map bayağı büyük, Atlanta map'i. Bence karşılaşmayız gençler. Şimdi hemen toplamaya başlayalım. Bu arada serverdaki lag falan vardı. Onların hepsini de düzeltmişler. Çok güzel olmuş. Bunu al. Bu arada buna benzer bir mod daha buldum. Crafting Dead değil ismi yani. Ama gerçekten dış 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 anladınız siz. Haydi go. Hop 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 hop. Haydi hadi. Yukarıda da zombi. Oo. Abi geç sprey. Oo bak bu güzel duruyordur. Giy bunu giy. Okey, aşağı inebiliriz galiba. Ama zombisi niye bu kadar yakın geliyor? Allah Allah. Burada da neyse, garip. Şu F3'ü kapatabiliriz ki görüntü kirliliği olmasın diyecektim. Screenshot aldım, oyun dondu. Okey, go. Dış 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 dış. Şimdi bu arada o Skype sesi benden geldi. Kesinlikle Skype'inize bakmayın, videodan uzaklaşmayın falan <laughs> deyip reklamımı da yapayım. Şunu söyleyeyim size gençler, dediğim gibi bugün bu serverda olacağım. Gelin birlikte gezinelim. Atlanta 1'deyim. Yazın bana aşağıdan, klan olmadı klan kururuz. İsimlerimiz gözükür. Ama ben size video sonu bir yerde koordinat vereceğim. Genelde oranın etrafında olacağım. İnelim abi, buradan hiçbir şey çıkmadı. Oh my shit. Abi ciddi misin? Aman tanrım. Ay, E ile kapıyı açmaya çalışıyorum. Yürüyün gidin lan. Gece oldu bak, zombiler şey yapmaya başladı. Bakmaya başladı. Hemen gir abi. Oh, protein var. Oh, small bedrock. Güzel bak. Bu çok iyi oldu. Artık kendimize ait bir çantamız var. Ne yazıyor orada? Donation falan veya problem varsa oraya da. Anladım. Bunun üst katı yok muydu ya? Sen inandın mı? İnanmış. Ve geliyor. Kapımın kapalı olması lazım. Ah! Abi ciddi olamazsın ya. Korktum, yemin ediyorum korktum ya. Allah'ım vallahi bak böyle bir sıçrama geldi sabahın köründe, tabii crafting'de de oynarsan böyle olur. Boş su. Üst kata çıkalım. Şöyle bak. Aha, oha, burada zombi mi olur ya? Abi burada zombi mi olur? Kanamaya başladım.
Abi kapımı tekmeledi. Buradan atlarsam düşer miyim? Aa, merdiven var. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. No sıkıntı. No sıkıntı. Ve açtık başladı. Açtık başladı. Koş. Ah, takıldı. Of. Abi yemin ediyorum bu oyundan korktuğum kadar filmlerden korkmadım ha. Aha, güzel cümle kurdum ha. Vallahi güzel. Hastaneye geldiğime göre buradan güzel bir şeyler çıkar değil mi? Kanıyorum çünkü. Doktor şeyini ne yapayım ya? Bu ne? Morfin. Bas morfini. O işe yaramaz ki morfin şu anda. Bir dakika. Abi bak bak bak. Oha, fresh apple çıktı da. Kanka bana o tarz değil. Öleceğim öleceğim. Öleceğim vallahi öleceğim. Ha, bandaj. Adamsın, sonuncu chest'e çıktı. Yemin ediyorum adamsın. Şunu da al. Al al al. İşte bu. Hop hop hop, çıkıyoruz çıkıyoruz çıkıyoruz. Evet. Gençler, bu videoyu çektikten sonra, ben yayınladıktan sonra hani direkt oyunda olmayabilirim ama tam bir yeri size söylüyorum. Şu anda gördüğünüz koordinatlar x 500 eksi 589 z 1693. Buraya gelirseniz birlikte oynayabiliriz. Ama şu anda güncel bir video olduğu için, yani atıyorum siz bunu belki 2 hafta sonra izliyorsanız biz yine oynuyorsak Atlanta 1'deyiz ama burada olmayabiliriz arkadaşlarla. Şimdi bu videoyu burada bitirelim mi? Bu küçük bir video idi. Şimdi sizler gelin, sizlerle birlikte oynayalım. Lufit kaldığı yerden devam ediyor gençler. Bye bye.